Hissiyatımı söylüyorum. Yarın gece Türkiye saatiyle yirmi dört, İngiltere saatiyle yirmi iki, Almanya Fransa saatiyle yirmi üç, New York saatiyle öğleden sonra dört falan gibi.
Söyle. O da hele. Tamam hocam. Sonra?
Sanki içimden gelen bir ses, son dakika ya da flash haber, flash haber.
Evet.
Bu Galatasaray Liverpool maçında bir şey olacak. Şimdi ne olabilir?
Allah Allah.
Bir, saha içi. Liverpool bir bakmışsın Galatasaray'ı dokuz sıfır yenmiş.
Ya hocam kendine gel ya.
Hayır, ihtimal yener demiyorum.
He, evet.
Sen de Sinan Engin sana kızmasın diye dokuz diyorsun.
Ne olacağını söylüyorum. Bir de müsaade et, müsaade et.
Ondan dokuz diyor.
Müsaade et kardeş.
sekiz dememe sebebi o.
Müsaade et.
Evet. Buyur hocam.
Flash score in İstanbul falan diye geçecekler. Galatasaray sıfır, Liverpool dokuz, on, on bir.
Scandal in Istanbul. Hocam aksan vermesi olmuyor.
Veya, veya Galatasaray Liverpool'dan puan alması da çok çok dünya çapında bir sürpriz değil ama futbol anlamında sürprizdir. Ya da başka bir şey olacak.